Bunun haricinde fişlerle ilgili yine Banka Excel ve Fatura Excel iki tane özelliğimiz var. Banka Excel özelliğimizin amacı, artık teknoloji gelişti biliyorsunuz. Teknolojiye ayak uydurmaya çalışıyoruz. Bunu programımızla da bunu sağlamaya çalışıyoruz. Ee, İnternet bankacılığı gelişti. Bunu artık herkes internet bankacılığı aracılığıyla banka hesabına direkt ulaşıyor. Oradan banka ekstresini Excel dosyası olarak bilgisayarına kaydedebiliyor. Mükellefinizden şunu isteyebilirsiniz. Banka ekstrenizi her ayın sonunda, banka ekstresini her ayın sonunda internet bankacılığı aracılığıyla girip bilgisayarına kaydetsin ve o kaydettiği dosyayı da size dosya olarak versin. Ya da bu kendisine zor geliyorsa bankasına talimat versin. Her ayın birinde geçmiş ayın banka ekstresini sizin mail adresinize direkt mail olarak, Excel dosyası olarak sizin mail adresinize gelsin banka ekstresi. Ve bundan sonrasında siz o banka ekstresini, banka kayıtlarını direkt fiş olarak, Excel dosyasından fiş olarak muhasebe kaydına aktarın. Nasıl bir işlem var ortada onu gösterelim şimdi. Bir örnek dosyamız var. Örnek dosyamızı önce bir açalım. Şu an gördüğünüz Excel dosyası İş Bankası'ndan alınmış bir banka ekstresi. Programda nasıl bir işlem yapıyoruz ona bakalım şimdi. Dört tane banka bizim tarafımızdan hazır, sütun ayarları hazır olarak size geliyor. Yeni bir banka eklemek için altta boş satır açıyorsunuz. Bankanın ismini yazıp ondan sonra diğer sütun ayarlarının girişini siz yapıyorsunuz. Hazır olanlardan örnek göstereceğim. Banka hesap kodu. F bir ile hesap planından banka hesap kodunu alıyorsunuz. Tarih kolon sırası Excel dosyası içerisinde sütun sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. Tarih sütunu dördüncü sütunda. Yazıyoruz. Tarih kolonu dördüncü sırada. Açıklama sekiz demişiz. beş, altı, yedi, sekiz. Açıklama sekizinci sütunda. Tutar borç veya alacak altıncı sütunda. Borç alıcı altıncı sütunda. Ee, alacak sütunu ayrı mı? Borç ve alacak iki ayrı sütun mu ya da tek bir sütun mu? Alacak ayrı. Evet. Diğer bankalarda tek bir sütun verirler. İş Bankası'nda iki ayrı sütun verir. Ve burada bir soru var. Borç alacak sütunlar tek düzen hesap planına göre ters mi? Sırf İş Bankası için konulmuş bir sorudur. İş Bankası'nın banka ekstresinde borç alacak mantığı farklıdır. Kendisine göre borç alacak mantığı vardır İş Bankası'nın ekstresinde. Size göre değil, kullanıcıya göre değildir. Önemli olan diğer bir ayrıntı Excel sayfa adı.
Excel dosyasının sol alt kısmındaki sayfa bir sayfa adı vardır burada. Bu kimin de şey olarak gelir. İşte Ocak ayı banka hareketleri ifadesi vardır. Kiminde sayfa bir olarak gelir. Burada ne yazıyorsa büyük ve küçük harf olarak aynen Excel sayfa adı olarak yazıyoruz. Bundan sonra dosyayı açacağız. Excel dosyasını açacağız. Şuradan dosya aç tuşunu kullanıyorum. Dosyanın bulunduğu yerden dosyayı açıyorum. Dosya alt bölümü açıldı. Dikkat ederseniz bazı satırlar yeşil, bazı satırlar kırmızı. Anlamı şu, yeşil olan satırların karşılık hesap kodu belirtilmiş. Ama kırmızılarda yok. Yeşil olanlar nasıl belirtilmiş? Orta bölümde e, hesap kodlarını oluşturabilme için kullandığımız şablon bölümümüz var. Mesela nedir? Bakıyorum. Net satış ibaresi var. İçerisinde net satış ibaresi geçenlere yüz sekiz sıfır bir hesabını kullan demişiz. Hemen onları yüz sekiz sıfır bir hesabını doldurmuş. İçerisinde Ankara T L K M geçenlere yedi yüz yetmiş hesabı kullan demişiz. Bakıyorum aşağıda yedi yüz yetmiş. İçerisinde Ankara T L K M ibaresi geçenler. Bu şekilde kırmızı kalan satırlarda mesela içeriğinde garanti kelimesi var. Hemen şuraya geliyorum. Diyorum ki içeriğinde garanti kelimesi geçenlere hesap kodunu e, ne kullanalım? Ona da yüz üç kullanalım mesela. Ya da yüz sekiz, yüz üç kullanalım. Aşağı ok yukarı ok yaptığım anda o satırları da hemen yeşile döndürüyor. Bundan sonrasında kalan tek tük kırmızı satır olabilir. Cari hesaptır bunlar mesela. Hemen F bir ile geçip cari hesap kullanmak istiyorsak direkt cari hesap kodunu alabiliriz. Bu şekilde tabloyu tamamladığımız zaman fişe aktar tuşuyla kayıtları fişe aktarabiliyoruz. İşlem tarih aralığı verebiliyoruz. İstediğimiz tarih aralığındaki işlemleri fişe aktarıyor. Fişe aktar dedim. Kayıtlar fişe geçti. Bundan sonrasında fişi kaydet dediğim anda banka ekstresi direkt muhasebe, muhasebe kaydına geçmiş olacak. Burada şöyle bir şey var. Mesela bakın açıklama. Banka ekstresindeki açıklamayı direkt buraya aldı program. Fakat siz şunu diyebilirsiniz. İşte post işlemi, post tahsilat. Mesela şu işlem için post tahsilat kullanabilirsiniz. Onun için de şunu yapıyoruz. Şurada banka açıklaması. Mesela net satış geçenlere post tahsilat ibaresini yerleştir. Örnek yapalım. Şuradaki şeyimizi boşaltalım. Ekranı boşaltalım.
Tekrar dosyayı yeniden açıyorum. Ve fişe aktarıyorum. Bakın o ibareler post tahsilat ibaresine dönüştü açıklamalar. Ve bu özellik için e, çok sayıda program satıyoruz. Sadece bu özellikten dolayı çok sayıda program satıyoruz. Post tahsilat işlemi çok yoğun olan firmaların banka hesaplarını işleyebilmek için alıyorlar. Yine bunun gibi e, fatura Excel özelliğimiz var. Yine bu özellik banka Excel yapıldıktan sonra yine Mustafa Gülşen'den gelen istek üzerine yapılmış bir fatura Excel özelliği. Şimdi bizim ticari finansman ve üretim paketlerimiz var dedim programın başında. E, fakat mükellefiniz bu programlarımızı kullanmak istemiyor. Kullandığı mevcut bir program var mükellefinizin ve çok yoğun işlemi var. Yani ya istediği özelliklere cevap veremiyoruz ya da kullandığı sistemi değiştirmek istemiyor. Ve e, çok yoğun fatura hareketi var. Mesela dün bana gelen bir telefon Eskişehir'den geldi. Günlük bin dört yüz fatura kesiliyor. bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, binin altına hiç düşmüyor. Bir firmanın günlük kestiği fatura. Toptancı, top, toptan dağıtıcı bir firma. Şimdi bu şeyi düşünün, e, faturalarını elle işlemeye kalkışsanız ne kadar zaman sürer? Bu işlemi otomatik yine aktarabilmek için bu programdan, mükellefinizin kullandığı programdan fatura listesini Excel dosyası olarak istiyorsunuz. Excel dosyası olarak alıyorsunuz. Şöyle bir dosya. Şu an bütün programlar Excel'e dosya çıkışı verebiliyorlar. Fatura listesi. Faturanın istediğimiz sütunlar bu e, dosya içerisinde. Faturanın numarası. Faturanın türü, satış, alış, alış iade, satış iade gibi. Faturanın tarihi, carinin adı, varsa cari kodu, kullanıyorlarsa cari kodu, yoksa direkt carinin adı yeterli. Ve matrah ve K D V bölümleri. yüzde birlik, sekizlik ve on sekizlik matrahlar, birlik, sekizlik, on sekizlik K D V'ler. Ve alabiliyorsak vergi T C kimlik numarası sütunu. Böyle bir Excel dosyasından ne yapıyoruz? Biraz önceki gibi sütun numaraları veriyoruz. Evrak tarihi altıncı sütunda, evrak numarası birinci sütunda, açıklama sekizinci sütunda cari adı. Evrağın türü üçüncü sütunda yazıyor. Matrah ve K D V'ler on ve on üç birbiriyle ilişkili, on bir ve on dört birbiriyle ilişkili ve K D V ve matrah hesap kodlarımız. Bundan sonra hatta bir saniye dosyayı tekrar açayım, ben size bir tane şey göstereyim. İlk, ilk sıradaki faturaya dikkat edelim. Birinci sıradaki fatura. Poyraz Gıda. Birlik ve sekizlik iki tane matrahı var. on sekizlik matrahı yok fatura üzerinde. Birlik ve sekizlik K D V'si var.
Dosyayı açıyorum. Fatura Excel. Excel kayıtlarım geldi. İlk faturaya dikkat edelim demiştim. Poyraz Gıda. altı yüze sıfır bir, üç yüz doksan bire sıfır bir, altı yüze sıfır sekiz, üç yüz doksan bire sıfır sekiz. Ve ben bunu tarih aralığı verebilir, verebilirim. Birinden onuna kadar mesela on gün on gün ya da işte bir gün bir gün aktarabilirim. Fişe aktar tuşunu kullanarak kayıtların tamamını fişe getirdim. Toplam iki bin yedi yüz on altı satırlık bir fiş. sekiz yüz civarında fatura vardı o dosyanın içerisinde. iki bin yedi yüz on altı satırlık bir fiş. Bu fişi ne kadar sürede işleyebilirsiniz düşünün. Benim bunu yapma sürem bir dakika bile olmadı. Bu işlemi tamamlamam bir dakika bile olmadı. Ayrıca programda carilerimiz açık değil. yüz yirmide bu cariler yok. Ne yapacağız diye soru gelir mesela. Program kendisi o cari kartlarını oluşturdu. Başlangıçta program, az önce anlatıma başlarken şuradaki beş tane carim vardı. Alttakileri program oluşturdu. Şimdi her ay tanımı bir kere yapıyorsunuz. Tanım hafızasında kalıyor programın. Her ay yeni dosya aldınız. O yeni dosya içerisinde yeni eklenmiş cari varsa program şunu yapıyor. Mesela Üstün Market. Üstün Market hesap planında var mı? İsminden arıyor. Bulursa hesap kodunu alıyor, kullanıyor. Cari isminden. Yok, bulamazsa yeni bir cari ise bu. Fatura listesinde yeni kullanılmış bir cari ise direkt kendisi cari kodunu otomatik vererek hesap planını açıyor. Nasıl bir kod sistemi veriyor orada da? yüz yirmi nokta Ü ilk harfini kullanıyor. Nokta sıfır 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 bir ve Ü'lerle kullanılmış son hesap kodunu bularak bir arttırarak da Ü'lerde tekrar devam ediyor. Yani carileri açmak için de uğraşmıyorsunuz. Şu şekilde faturamız Excel tablosundan aktarılmış olarak fiş kaydımız hazır. Şimdi genel muhasebe bölümünde bunlar fişler, şu ana kadar anlattığım işlemler hep fişlerle alakalı işlemler. Fiş işlemleri bölümünde yine bu kayıtlı fişlerin listesini görebiliyorsunuz. Kaydettiğiniz fişleri görebiliyorsunuz. Buradan çift tıklayarak fişlerin içeriğini alt tarafta görebiliyorsunuz. İki farklı seçenekle ulaşabiliyorsunuz bunlara. Normal ya da sıralı. Sıralı Y M Y maddesi şeklinde gösterir. Ana hesaplarıyla birlikte. Normalde fişi kaydettiğiniz, fişi girdiğiniz şekliyle gösterir. Yukarıda fişlerle ilgili yapabildiğimiz işlemlerimiz var. Fişten kopya oluşturabiliriz. E, fişi gösterme, herhangi bir fişi F yedi tuşunu yani klavye kullanımı amacıyla konulmuş bir tuş. Gösterme işlemi ya da mouse'la çift tıklayarak. Fişin tarih tür numarasını değiştirme. Fiş listeleri yazdırabiliyorsunuz. Fişleri birleştirebiliyorsunuz. Birden fazla fişi tek bir fişin içerisine birleştirebiliyorsunuz. Fiş silme. Mesela fişi siliyorum.
Fiş kayıttan gitti. Ama silinen fişler listemiz var. Windows'un çöp tenekesi gibi. Fiş listeden gitti, kayıttan gitmedi. İstersek bu fişi tekrar geri al diyerek kayda geri alabiliyoruz. Bu şekilde bize telefonlar gelir servisimize. Ya çok büyük yüklü bir fişim vardı, yanlışlıkla sildim, ne yapacağım? Hemen arkadaşlar silinen fişlere girin, buradan fişi seçin, geri alın. Bu kadar. İşlem basit. Buradan da silerseniz artık tabloyu boşalt derseniz o zaman bütün kayıtlardan artık dönülmez şekilde gider fiş. Bu bölüme girişi yetkiye bağlayabiliyorsunuz. Yetkisi olan kişiler bu bölüme girebiliyor. Yetkisi olan kişiler buradan geriye fiş alabiliyor ya da fişi tabloyu boşaltabiliyor. Ve şöyle bir şey var. Fişi kaydeden kişinin kullanıcı adı ve kayıt tarihini görebildiğiniz gibi silinen fişler bölümünde de fişi silen kişi ve sildiği tarihi görebiliyorsunuz. Fişlere kilit koyabiliyorsunuz. Kilit koyduğunuz fişi bir daha silemiyorsunuz, değiştiremiyorsunuz, düzeltemiyorsunuz. Yetkiye bağlıdır. Yetkisi olan kişi kilidi açabilir. Fişleri sıralatarak Y M I numarası verme işlemimiz var. Fiş numaralarını tekrar sıraya koyabiliyorsunuz. E, fiş onayı işlemimiz var. Onaylı sıralatabiliyorsunuz fişleri. Fişlere onay verebiliyorsunuz. Onay verdiğiniz nedir? Defteri belli bir tarihe kadar döktür, döktürdünüz, incelemeye gönderdiniz. O tarihten öncesine bir daha işlem yaptırmıyor. O tarihten öncesindeki fişlere işlem yaptırmıyor. Fiş arama bilgilerini göster kutucuğunu işaretlediğiniz zaman bir e, farklı ekran çıkar. Buradan farklı seçeneklerle, farklı detaylarla fiş araması yapabiliyorsunuz. Fişin içerisindeki tutara kadar, Y M I satırındaki tutara kadar fiş araması yapabiliyorsunuz. Genel muhasebe bölümünde dönem sonu işlemleri. Mesela mizana girelim. Mizandan değerlere bakalım. yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş hesaplarımız ve altı yüz hesaplarımız açık. Yansıtma, kapanış işlemleri yapılmamış. Bunu göstermemin nedeni mali tablolardan gelir tablosu almak istediğim zaman satışların maliyeti gelmedi. Faaliyet giderleri gelmedi. Dediğim gibi yansıtma kapanış yapılmadığı için beş yüz seksen üç lira görünen bir karımız var. Bu da doğru bir rakam değil. Geçici vergi gelir tablosu özelliğimiz var. Geçici vergi dönemlerinde hızlı işlem yapabilmeniz, otomatik gelir tablosu alabilmeniz için yaptığımız bir özellik. Sadece dönem sonu mal mevcudu veriyorsunuz. Eğer programı stoklu kullanıyorsanız, genel muhasebeden ya da işletme defterinden e, stoklu kullanıyorsanız envanter yöntemi belirterek de stok bölümünden programın envanteri otomatik tespit etmesini almasını sağlayabiliyorsunuz dönem sonu stoğu için. Yoksa rakamı elde yazıp yüz doksan sekiz lira karım var. Yukarıya çıkıyorum. Satışların maliyeti geldi. Faaliyet giderleri geldi. Yani program sadece dönem sonu stoğunu vermekle yansıtma yapılmış gibi hangi hesaplar nereye gidecekse, ki tek düzende belirtilmiştir bu hesaplar. Nerede nasıl işlem yapılacağı belirtilmiştir. Program bunları kendi arka planda yapıyor. Rakamları gerekli olması gereken yerlere yerleştiriyor ve size sonucu veriyor. Gelir tablosunu aldık. Gelir tablosunu kaydediyorum X M L dosyasında kullanmak için. Yazdırıyorum dosyada saklamak için. Ve geçici vergi beyannamesine yapıştır tuşunu kullanarak da burada çıkan kar ya da zararı geçici vergi beyannamesine aktarıyorum. Aynı anda kanunen kabul edilmeyen giderler, zarar olsa dahi indirecek istisnalar, ne bileyim mahsup edilecek geçmiş yıl zararları, hesap kodlarını da verirsem bu hesap kodlarındaki mizan değerlerini de ilgili döneme ait mizan değerlerini de beyannameye otomatik olarak aktarıyor program. Beyannameye yapıştır diyorum. İlk beyannameye geçiyorum. yüz doksan sekiz on yedi karımız ve otuz dokuz altmış üç vergimiz. Geçmiş dönemlerdeki hesaplanan geçici vergiler varsa onları program kendisi otomatik alıp gerekli mahsuplarını gerçekleştiriyor. Burada fatura bilgileri bölümü var. Geçici verginin kullanılan son faturaları kaydettiğiniz yer. Bunun için de bir özellik geliştirdik yine programda. Muhasebede fiş girerken aldığınız elinizdeki fatura en son fatura ve geçici vergiye yazacağınız fatura. Hemen Kontrol Shift G tuşunu, geçici verginin G'sini kullanarak geçici vergi fatura bilgi giriş tablosunu açıyoruz. O faturanın bilgisini buraya hemen yazıyoruz. Yılı iki bin dokuz, geçici vergi dönemi dört. Merkeze faturası, diğer matbaa vergi T C kimlik numaralarını girip tutarına girdikten sonra kaydedip çıkıyoruz. Bundan sonra geçici vergiyi yaptığımız anda geliyoruz geçici vergi beyannamesine. Şuradan diyorum ki fatura bilgilerini tablodan getir. Bir daha yazmama gerek kalmadan, bir daha dosyayı elime almama gerek kalmadan buraya fatura bilgisi otomatik olarak geliyor. Kaydettim. X M L dosyamda oluştu. Paketleyip göndermeye hazır. Geçici vergi gelir tablosu gibi bilançoyu da otomatik olarak alabiliyoruz. Herhangi bir yansıtma kapanışı yapmadan dönem içerisinde bilanço alabiliyoruz. Buna niye ihtiyaç duyduk? Özellikle e, bu ekonomik krizden sonra e, şirketlerin, firmaların bankalardan kredi talepleri arttı. Kredi talebinde bankanın istediği evraklar var. Bunlardan bir tanesi bilanço. Dönem içinde bilanço istiyor sizden. Hem geçmiş yılın hem de mevcut yılın içerisindeki bilanço istiyor sizden. E şimdi bunun için ne yapmanız gerekiyor? Kapanış fişleri keseceksiniz. Bilanço alacak, almak için kapanış fişleri keseceksiniz ve bu da size epey bir zaman kaybettiriyor. Yarım saat, kırk beş dakika, bir saat vakit kaybettiriyor. Şimdi mali tablolardan normal bilanço almaya kalkıştığımız zaman Programımızda bilanço ve gelir tablosunda ters çalışan hesaplar için uyarı vardır, kontrol vardır. Tüm hesapları tek tek kontrol eder, ters çalışan hesaplara direkt uyarı verir. Şu an yüz kasa hesabı ters bakiyede, bunun için uyarı verdi. Bilançoyu yazdırdığımız zaman aktif ve pasifler eşit değil uyarısı alıyoruz. Nazım hesaplar hariç ve dahil olarak, yani yansıtma kapanış yapmadığımız zaman aktif ve pasif eşit değil uyarısıyla bilanço görürüz. Aktifler bin üç yüz otuz dört, pasifler sekiz yüz bir ve bu bilançoyu da banka kabul etmiyor. İlla bizden aktifi ve pasifi eşit, yansıtması kapanışı yapılmış bilanço istiyor. O zaman şunu yapıyoruz. Otomatik bilançoya geliyorum. Yine dönem sonu mal mevcudu veriyorum. yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki ve yüz elli üç için ayrı ayrı. Eğer müşavir stok bölümünü kullanmışsam hemen envanter yöntemini seçerek envanteri stoktan al diyebiliyorum. Hesabı verdim. Hazırla diyorum. Ters hesap uyarımı da yine alıyorum. Bilançom hazır. Yazdır diyorum. Uyarı almadım bu sefer. Aktif pasif eşit değildir uyarısı almadım. dokuz yüz doksan dokuz elli beş aktifim, dokuz yüz doksan dokuz elli beş pasifim. Sadece bir mal mevcudu vererek direkt bilanço alabiliyorsunuz. Ve binlerce kere denendi, binlerce kere kullanıldı. Bir kuruş hatası yok. İster elle fişleri kesin, ister programın yansıtma işlemlerinden kapanışları yapın. İsterseniz direkt buradan dönem sonu mal mevcudu yazarak bilanço alın. Tek bir kuruş hatası ve tek bir kuruş farkı yok.